Ah ah, biz kendimizi Sarayburnu'ndan aşağı atalım. Bak millet ne müthiş aşklar yaşıyor.
Aman canım, böylesi ancak filmlerde olur.
Niye? İnsan sevince gözü dünyayı görmez. Aynı bu kadın gibi davranabilir.
Onun gibi davranmak için karşına böyle bir adamın çıkması lazım.
Gördün mü, gördün mü?
Ne oldu?
E daha ne olsun, evlenmeye karar verdiler.
Ciddi misin?
Oo, evlenecekler deyince.
Ama Louisa'nın sevgilisi vardı. Hani çiftlikteki esmer çocuk.
Devir böyle. Elini çabuk tutan kazanıyor şekerim. Artık eskisi gibi her şeye katlanmaya kimse razı olmuyor.
Ne demek istediğini anlayamadım Füsun.
Örneğin sen şekerim.
Ben mi? Benimle şu filmin ne ilgisi var?
Dinle beni. Louisa biliyorsun sevgilisiyle hiç anlaşamıyordu. Ama günün birinde onu mutlu edecek bir adam karşısına çıkınca tereddütsüz onunla evlenmeye karar verdi.
Gene de kendimle bir ilgi kuramadım.
Neden hayat? Senin de bir sevgilin var, öyle değil mi?
Füsun.
Aşağı mahalledeki yakışıklı eczacı.
Aa, hayır. Bunu sen hiç anlamayacaksın Füsun. O çocuk benim sevgilim değil. O sadece bir dost, bir arkadaş.
<laughs> Dedikodu gazetelerindeki sanatçı açıklamaları gibi. Aramızda bir şey yok, sadece arkadaşız. <laughs>
Ama gerçek bu. Anla bunu lütfen. Onunla en ufak bir yakınlaşmam olmadı.